Ayaklarımı tut, tut. Ayağa kalkamıyorum ben.
Yerin dibine batsın şirketiniz. Her şey yerin dibine batsın. Sizin kurduğunuz dünya onun cehennemi oldu lan.
Herkese selam. Bugün sizler için Gönül Dağı yüz sekizinci bölüm ikinci fragmanında neler olacağını derledik. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Roket parçasının patlaması sonucu ağır yaralanan Veysel, acilen hastaneye kaldırılırken yaşam savaşı vermektedir. Doktorlar, onun durumunun kritik olduğunu belirtirler. Veysel'in yaşayıp yaşamayacağı belirsizdir. Ancak ailesi dualarla onun iyileşmesini beklenmektedir. Bu sırada Veysel'in yaralanmasından kendini suçlayarak derin bir içsel savaş veren Taner, bir karar alır. Kendini toplamaya çalışsa da, içindeki bu suçluluk duygusu onu huzursuz bir halde bırakır. Ancak Taner'i durdurabilecek kişi, en yakın arkadaşı Ayşe olacaktır. Ayşe, Taner'in duygusal çöküntüsünü fark eder ve ona destek olmak için elinden geleni yapar. Aralarındaki dostluk, Taner'in karanlık düşüncelerle başa çıkmasına yardımcı olur. Diğer yanda Selma annesinin ısrarıyla görücü usulü buluşmaya gitmeyi kabul eder. Ancak Selma, bu buluşma sırasında başka bir adamla karşılaşır. Bu adam, Selma'nın hayatına yeni bir ışık getirecektir. Aralarındaki görüşme, Selma'nın hayatının yönünü tamamen değiştirecektir. Ciritçi ise kendisine emanet olan koyunlardan birinin eksik olduğunu fark eder. Bu kayıp koyunu bulabilmesi için köydeki diğer çobanlarla işbirliği yapmaya karar verir. Uzun bir arama sürecinin ardından, kayıp koyunu bulma çabaları sonunda başarılı olur. Bu olay, Ciritçi'nin sadakati ve kararlılığıyla öne çıkmasına neden olur ve köydeki insanlar ona daha fazla saygı duymaya başlar. Gönül Dağı dizisini sevenler ve Veysel ölmesin diyenler videoyu beğenerek sayılarını gösterebilirler. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.